Saman yüklü araba saplanmış kalmış çamura. Yalnızmış zavallı arabacı, incin de yokmuş ortalarda. Aşağı Brötanya'da belalı bir yermiş burası. Kader oraya yollarmış kudurtmak istediği insanları. Sonunda imdadına çağırmış, dünyanın en zor işlerini başarmış olmakla ünlü bir tanrıyı. Aniden şiddetli bir gök gürültüsü gelmiş. Bulutların arasına belirmiş Herakles. Herakles'e demiş, sen yardım et bana, sen ki koca dünyayı aldın sırtına. Uzat kolunu, çıkar buradan beni. Yakarışları biter bitmez bir ses yükselmiş.
Yalnız işten kaçmayanların yardımına koşar Herakles. Bak bakalım nedir arabayı durduran, kaldır at tekerleklerden dingili sıkıştıran kör olası çamuru. Al şimdi de kazmanı, kır biraz şu sökülmez taşı. Şu çukuru da doldurursan tamam.
Al kırbacını, demiş Herakles gökten, bak bakalım araban çamurdan çıktı mı? Arabacı, evet Herakles'e şükürler olsun.
Ya gördün mü, demiş, o zaman Tanrı'nın sesi, atların ne kolay çekti çıkardı seni. Dünya işleri böyle yürür, kendine yardım eden Tanrı'dan da yardım görür.